Tornavida o ne oğlum?
Elektrik çarparsa kurtarmak için.
Öyle ölmem amına kodum. Pompalıyla vur, pompalıyla.
Efendim baba. Bir şey yok ya, sürttüm sürttüm. Ha ufak sürtüldü biraz, döndü araba ufak bir şey.
Panik atak vardır.
Ha beni bunalıma koyma ha.
Bak! Orospu!
Hafta sonunu kiminle geçirmek istersiniz? A. Eşinizle mi?
B.
Gerizekalı mal mısın? Neredesin lan sen? Kuş beyni yemin.
Selamünaleyküm amcacığım, iyi günler. Bizim bir din projemiz var da bir soru sorabilir miyim sana da hemen? Şeytanı görsen ne yaparsın? Amına korum.
Dayı nereye gidiyorsun?
Taksim.
Nereye?
Taksim.
He tamam dayı. Allah'a emanet ol.
Amin.
Hadi görüşürüz.
Yalan dünya, her şey bomboş, avcı sarhoş, yolcu.
Ne yapıyorsun?
Spor yapıyorum hayatım.
Spor yapıyorsun.
Hayatım Şu göbek kısım tarafı var ya çok Spor yapıyorum.
Nasıl spor bu İbrahim? Yogayla mı eritiyorsun?
Selamünaleyküm.
Burada kar yağsa hava yumuşar aslında diyen adam vardı.
Vallahi bilmiyorum, hayırdır?
Onun amına koyacağım onun ana.
Göre üç kişinin de cansız bedenine ulaşıldı. Ee, cenazelerin çıkarılmasını bekliyoruz. Şimdi aktaracaklarımız bu kadar.
Canlı canlı abi ne yapıyor? Ne yapıyor?
Şu yalanı konuşuyorsun biliyor musun?
Tabii abi.
Helal olsun sana
Tabii abi. Ana dilim gibi konuşuyor.
Yalan paralı olsa gene söyler miydin?
Kredi çeker gene söylerim.
Resepsiyon mu? Hocam dört yüz iki numaralı odaya acil yardım alabilir miyiz? Karımla kavga ettim, camdan atacağım kendimi diyor.
Beyefendi o sizin karınızla kendi probleminiz. Biz karışamayız lütfen.
Lan pencere açılmıyor, pencere. Aşkım ya.
E ben nasıl kayacağım ama buradan aşağı, benim şey kayamay ya bu. He. He. Ha buraya dur bakayım, bekle beni, beraber kayalım da. La bekle beni. Wow!
Abi tabanca düşecek. Lan nereye gidiyor bu? Göndür beni. Göndür beni. Ulan yirmi gidiyorum. Lan! Lan yirmi gidiyorum. Ey bok yerleşir. Ulan ulan ulan. Aa! Ali abi. Vay bok yiyen ananı avradını. Ali abi. Lan yirmiye düştüm yirmiye. Nasıl insansınız he? Tabancanın ucu koptu. Selçuk. <laughs> Tabanca, tabancanın.